Çikolatayı ne zaman açacağız?
Şşt, ayıp.
Arsızlık etmeyin.
Yengem, siz de başlayın artık. Çocuklar bile sabırsızlanıyor.
Acele etmeyin. Kahvelerimizi içelim de sırası var.
Aman Allah aşkına, tiyatro mu oynuyoruz birbirimize? İşin başı sonu belli.
Madem bir görev aldım, layıkıyla yerine getireyim.
Ha, hadi.
Buyurun.
Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Aa, şuna bak, elleri titriyor.
Vallahi benimkiler de terledi.
Ben de uzatmayayım daha fazla o zaman, başlayayım.
Fikret abla koş.
Buyurun efendim, sizi dinliyoruz.
Buyurun.
Efendim, sebebi ziyaretimiz malum. Mithat Bey bizim çok hatırlı, iyi bir ahbabımız.
Malum malum.
Kendisi dürüst, çalışkan, güvenilir bir insandır.
Teşekkür ederim.
Biz kendisine kefiliz.
O kadar yani.
Reyhan da sizlerin vasıtasıyla tanıdığımız, güzel, temiz, iyi yetişmiş bir kızımız.
Teşekkür ederiz. E ne yapayım, bir şey demiyorsun sen. Buyurun efendim, devam edin.
Şimdi gençler birbirleriyle anlaşmışlar.
Hangi gençler? E, neyse devam et, devam et.
Ee, ama ne diyeceğimi unutturdunuz bana.
Ay süsleyip püsleme, söyle işte Allah'ın emri.
Ee, efendim, Allah'ın emri, peygamberin kavliyle kızımız Reyhan'ı oğlumuz Mithat'a istiyoruz.
Annem! Ne oldu?
Helal, helal Cevriye.
Yandım. Tuzlu mu? Ay öldüm. Ay.
Seni seni.
Fincanları karıştırmışım.
Allah seni.
Halam yanlış fincanı almış ha.
<laughs> Reyhan heyecandan karıştırmış.
Ay Allah iyiliğini versin. Ay, hiç güleceğim yoktu.
Gece ondan sonra koptu tabii.
<laughs> Bir sinirimiz bozuldu. Para yoğa güldük.
Neler kaçırmışız.
Allah'ın sopası yok kardeşim. <laughs> Cevriye Hanım o kadar çok lafa karıştı. Eskiyi deşmeye çalıştı ki başına bu geldi. Sonunda böyle oldu.
Allah.
Sonra sustu mu bari?
Sizce?
Ay bir de tuzdan dilim uyuştu demişti. Nerede? <laughs> Ver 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 ver.
Ay Allah.
Nuri Nisa Hanım'a laf bırakmadı vallahi. <laughs> Nuri Nisa Hanım dayanamadı. Sonunda bir patladı. <laughs> Bunlar bizim yanımızda bir kavga.
Ah, vah vah vah.
Allah'tan Mithat Bey biliyor huylarını.
Ay, ay işi var adamın onlarla. Oh, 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 oh. Ay. Ay hayırdır inşallah bu saatte.
Hay Allah ya.
Kim?
Bilmem. Alo? Evet benim.
Leyla?
Hı hı.
Ne oluyor? Kim o?
Anladım. Hı hı. Sağ olun.
Kızım ne oldu? Kimdi o?
Oğuz.
O muydu? Hey.
Oğuz ölmüş.